Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere Xiaomi Mi Box S'te nasıl PlayStation bir oyunlarını oynayabileceğinizi anlatacağım. Peki neden Mi Box S'te PlayStation bir oyunlarını oynama ihtiyacı duyasınız? Bir, nostalji olsun diye. Malum ben bu cihaza sahip olan birçok kişinin yaşının benim yaşımda, hatta benden yaşlı olduğunu düşünüyorum. Ve bizim gençlik çocukluk yıllarımızda eğer oyun oynamayı seviyorsanız oyun konsollarımız PlayStation bir ve PlayStation iki idi. Ayrıca eğer evinizde küçük çocuklarınız varsa ve yeni nesil konsolları alacak bütçeniz yoksa ama bir adet Xiaomi Mi Box S'iniz varsa tabii ki eski oyunları da küçük çocuklarınıza oynatabilirsiniz. Böylece evde kapalı kaldığımız bu günlerde evinize yeni bir eğlence kaynağı olmuş olacak. Peki şimdi bunun için nelere ihtiyacımız var? Bir, Gamepad'e ihtiyacımız var. Ben Xbox One controller kullanacağım. Siz PlayStation dört Gamepad'ini kullanabilirsiniz. Kablolu herhangi bir gamepad kullanabilirsiniz. Logitech işte ya da Bluetooth gamepad kullanabilirsiniz. Yani kısaca daha önce gamepad kullandıysanız zaten sıkıntınız yok. Yoksa da evinizdeki gamepad'lerden kullanabilirsiniz. Ya da yeni gamepad satın alabilirsiniz. Ee, PlayStation dört, Xbox One ve diğer Bluetooth kontrolleri nasıl Mi Box S ile eşleştirip kullanabileceğinizle ilgili videoyu daha önce hazırlamıştım. Yukarıdaki linke tıklayarak kendiniz orayı eşleştirebilirsiniz. O kısmı geçiyorum. iki. Neye ihtiyacımız var? Bir adet harici hard disk ya da U S B flash bellek. Ben elimde hazır olduğu için bir tane M iki S S D kullanacağım. U S B'den çalışıyor bu. iki yüz elli gigabaytlık. Tabi bu kadar büyük bir alana ihtiyacınız yok. üç. Neye ihtiyacınız var? Uygulamaya tabii ki. Onun ben dosyasını ve BIOS'unu aşağıda link olarak vereceğim. Linke tıkladığınızda bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra da harici belleğin içine atmanız gerekiyor. Kurulumunu ben anlatacağım. dört. Neye ihtiyacınız var? Tabii ki oyunlara. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu oyunlar hala lisanslı olduğu için ben oyun paylaşımı yapmıyorum ama internette çok kolay bir şekilde P S X bir, P S bir, Game I S O diye aratırsanız eğer oyunları temin edebileceğiniz birçok farklı siteye ulaşabilirsiniz. Oradan oynamak istediğiniz oyunları kendiniz indirip harici belleğin içine atın. Bu noktada da kullanacağınız belleğin boyutu sizin oynamak istediğiniz oyun sayısıyla doğru orantılı olması gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi Xiaomi Mi Box S'in kapasitesi total sekiz gigabayt ve biz bunun yaklaşık dört beş gigabaytlık kısmını kullanabiliyoruz. Yani bir tane iki tane oyun oynayacaksanız disk alanı yeterli olur. Ama daha fazla oyun oynamak istiyorsanız bir tane harici U S B bellek ya da işte harici hard disk işinizi çok rahat görecektir. Şimdi gelin işlemleri yapmaya. Öncelikle Gamepad'i eşleştirelim.
Nasıl eşleştireceğinizi biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız da dediğim gibi videodan yapıp eşleştirdiniz. Bu adımı geçtim. iki. Harici flash belleğimizi ya da hard diskimizi Xiaomi Mi Box S'imize takıyoruz. Taktık. Şimdi Xiaomi tanımlayacak. Evet. Kumandamızı elimize aldık. Tabi bunu istiyorsanız Gamepad'le de yapabilirsiniz. Tanıttıysanız. Ben kumandayı alacağım. Cihazınızda Explorer File Browser yoksa ya da başka bir file browser kullanıyorsanız hiç problem değil. Daha doğrusu yoksa kurmanız gerekiyor. Başka bir browser kullanıyorsanız hiç problem değil. Explorer'ı açıyoruz. Ya da diğer browser'ınızı fark etmez. Ben Explorer'a göre anlatacağım. Öncelikle kendime şöyle bir yer değiştireyim. Evet. Şimdi sol taraf şuradan dahili depolama alanıdır. Evet, bu bizim disklerimizin kapasitelerini gösteriyor. Dahili olarak paylaşılan depolama alanı dediği yer Xiaomi Mi Box'ın kendi hafızası. beş gigabayttan üç nokta altı gigabayt boş. Aşağıda External S S D dediği benim kullandığım harici hard disk. Bunun içine giriyoruz. Sizde BIOS ve şu aşağıda verdiğim A P K olacak. Benim oyunlarım bunun içinde. Siz kendi indirdiğiniz oyunları da harici bir klasör açıp içine atmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu anlatmam kanun dışı. Onu siz kendiniz yapacaksınız. İnternetten oyunları indirip bir klasörün içine atacaksınız. Onu da hard diskin içine ya da flash belleğin içine atacaksınız. Bu kadar basit. Sağ tarafa gelelim. Buradan sağ tarafa geçtim. Burada dahili depolama alanını bulacağız. Dahili depolama alanının içine giriyoruz. Evet. Şimdi sol tarafa geldik. Buradan bu A P K'yı kurmamız gerekiyor. Kurmaya hazırlanıyor diyor. Ben şöyle kendimi yine bir yer değiştireyim. Yükle diyoruz. Yüklüyor. Eğer yükleme izniniz yok derse kullandığınız file browser'ına izin vermeniz lazım. Aç diyoruz. Uygulama çalıştı. Hiçbir sıkıntı yok. Çıkalım. İşimiz bitmedi çünkü daha buradan devam edeceğiz. Şimdi şuradan BIOS var. Bu BIOS'un içine bir giriyoruz. Dosyamız bu. Sağ tarafa atıyoruz. Şöyle. Evet, burada daha klasörü gelmemiş. Şimdi bir çıkalım buradan. Buraya yeni uygulama ekleden şöyle kendimi bir de bu tarafa atayım. Köşe bucak geziyorum. Evet. E P S X E. Bizim kurduğumuz uygulama bu. Tıklıyoruz ve masa üstüne aldık. Şimdi çalıştırıyoruz uygulamayı. Diğer tarafa atayım. Şöyle. Preferences kısmına giriyoruz. Burada yapmanız gereken birkaç tane önemli ayar var. bir. BIOS Preferences ekranı. Şimdi normalde BIOS'un bulunması gereken yer burası.
Ama ne yazık ki buradan biz değişiklik yapamıyoruz bu uygulamada. O yüzden biz BIOS dosyasını buraya atacağız. Yapılacak işlem bir. iki. Video Preferences kısmı. Şuradan dört x alıyoruz. Hardware'de Fast O G L iki Render'ı seçiyoruz. Evet. Geriye dönüyoruz. Input Preferences. Bu da çok önemli. Çünkü burada hangi gamepad ile oynayacaksanız onun ayarını yapmanız gerekiyor. Şimdi buradan oyuncuları seçebiliyorsanız işte iki oyuncu, bir oyuncu ya da multi-tap portu üç dört oyuncu gibi. Ama bu multi-tap port olayını siz bir şeye takmıyorsunuz tabii ki. Mesela dört tane Bluetooth gamepad'iniz var. Onları bağlayıp oynayabiliyorsunuz. iki tane oyuncunuz varsa iki tane gamepad'i bağlıyorsunuz. Gibi gibi gibi. Şimdi ben tek başıma oynadığım için bir bölü iki players'ı seçiyorum. Player bir, yani birinci oyuncu. Kaç tane gamepad'iniz varsa, kaç kişi aynı anda oynayacaksanız bunları seçmeniz lazım. Tek player tek tek seçiyorsunuz. Şimdi player birin içine girdik. Pad type diyor. Bunu DualShock'a çeviriyoruz. Eğer şöyle analog stickleriniz varsa DualShock'u seçiyorsunuz. Tamam. Select Gamepad diyor. Bastığınız zaman cihazınızda bağlı olan bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Bu arada bu anlattığım uygulamayı telefonlarınıza, Android telefonlarınıza ya da Android tabletlerinize yapabilirsiniz. Oradan direkt ekrana dokunarak da oyun oynayabiliyorsunuz ama ekrana dokunarak oyun oynamak çok bir keyifli olmuyor. En azından ben keyif almıyorum. Ee, o yüzden size Gamepad'i anlatıyorum şimdi. Buradan Xbox Wireless Controller benim kullandığımsı, kullandığımsı değil, kullandığım gamepad. Siz atıyorum Logitech kullanıyorsanız burada Logitech yazar. İşte Bluetooth, işte X Y Z Bluetooth Controller kullanıyorsunuz. X Y Z Bluetooth Controller yazar gibi. Hangisi, hangi gamepad'i kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Tabi bunların hepsini kumandayla yapıyorsunuz. Zaten kumandanın hangi tuşa neye basacağınızı anlatmıyorum zaten menüsünde gezdiğinize göre. Seçtik. Gamepad'i de seçtik. Geriye dönüyoruz. Bir daha geriye dönüyoruz. Şimdi buradan Screen Preferences değil, C P U Preferences'a bakalım. Evet, şimdi Show F P S. Bunu ben size test etmek için gösteriyorum. Sizin bunu açmanıza gerek yok. Ya da benim gibi oyunun ya da cihazın performansı ile ilgili bir manyaklığınız varsa açıp sürekli F P S'i kontrol edebilirsiniz. Bu benim donanımcı huyumdan gelen bir şey. Neyse. Başka bir şey kurcalamanıza gerek yok. Ayarlar kaydedildi dedi. Bakın Preferences Saved dedi. Şimdi bir çıkalım. Tekrar Explore'a girelim. Buradan şimdi sağ taraftaki menüden o, C, uygulamanın kurulu olduğu yeri bulacağız. Eğer cihazınız burada E P S X E diye bir klasör oluşturmamışsa, başınıza gelebilir bazen. Biz onu kendimiz oluşturacağız. Şöyle bir yeni klasör diyoruz. İsmini de E P S X E. Tamam diyoruz. Klasör oluştu. Şimdi bu klasörün içine girelim. Tamam. Gelelim sol tarafa. Şimdi BIOS'u buranın içine taşıyacağız. BIOS'u bir kere açıyoruz. Kopyala diyoruz. Ne diyor? Storage M sıfır E P X X E içine taşınsın mı? Taşıma modu değil. Tamam diyelim, kopyalasın. Buraya dosyayı kopyaladı. E P S X E. Burayla işimiz bitti. Geri kalan uygulamada. E P S X E uygulamasını açıyoruz. Buradan Run Game diyeceğiz. Diyor ki uygulaması cihazı fotoğrafına erişime izin ver. İzin ver diyoruz. Run Game diyoruz. Şimdi bütün hafızanız içindeki oyunların hepsini tarıyor. Harici hard diskinizdekileri de tanıyor. Cihazın kendisindekileri de tanıyor. Ve bakın. Şu anda kurulu olan, daha doğrusu kurulu değil de I S O'su olunan bütün PlayStation bir oyunlarını karşınıza çıkardı. Gördüğünüz gibi I S S namı diğer Japon'u bile oynayabiliyorsunuz. Şimdi mesela bir tane Gran Turismo'dan bir araba yarışı açalım. Bakın ne dedi? Player bir Xbox Wireless Controller olarak seçti.
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked.
Başka bir tane oyun deneyelim. Yine Run Game diyoruz. Tekken iki varmış mesela. Tekken ikiyi bir deneyelim, çalışacak mı? Siz üçü de atıp oynayabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu emülasyon programı yüzde yüz her oyunu sorunsuz oynayacak diye bir kural yok. Peşin onu söyleyeyim. Çok istediğiniz bir oyun çalışırken hata verebilir. Grafikleri bozuk çıkabilir. Hata verebilir. Çalışmayabilir. Öyle biz... Bu arada oyun biraz gecikmeli geliyor. Mesela bu oyunda sıkıntı olacak gibi duruyor.
Round one. Fight!
Yok. Çok fazla bastım galiba. Yani biz hep aynı hareketi yapıyoruz.
I S S Pro Evolution. Bakalım çalışacak mı? Eğer çalışırsa eminim birçok kişi Japon'u evinde dev ekranda oynayabilir. Bu arada işlem bittikten sonra size bir ayar daha göstereceğim. Şimdi mesela gördüğünüz gibi yan tarafta siyah borderlar var, çizgiler var. Nedeni bu oyunların yapıldığı dönemde görüntü oranı dört bölü üç. Yani eski tüplü televizyonların o kare ekranlarıyla aynı. Siz istiyorsanız bunu on altıya dokuz ya da on altıya on kullandığınız görüntünün ay-, cihazına göre stretch, yani genişletebiliyorsunuz.
Down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone.
Preferences kısmına giriyorsunuz. Buradan Screen Preferences. Evet. Screen Ratio var bakın yukarıda. Bastığınız zaman değiştirebiliyorsunuz. Wide Screen aldığınız zaman da oyunlar ekrana yaygın şekilde çıkacak. Şöyle göstereyim size. Tabii şimdi G T A ile alakası yok. Ama göstermek istediğim olay buydu işte. Hem daha çok oyun denemiş olduk sizlere. Arabayı ayaklıyorum. Arabayı nasıl ayaklayacağımı da bilemiyorum. Ben tuşlarını da bilmiyorum. Uygulaması çok basit. Kullanımı çok basit. Umarım sıkıntısız bir şekilde siz de bunu cihazlarınıza yapıp evdeki bu kapalı kaldığımız pandemi döneminde, şöyle kendimi de azıcık büyüteyim ki kimle konuştuğunuzu görün. Evet. Evde tıkılı kaldığımız bu pandemi döneminde minimum maliyetle evde daha eğlenceli zaman geçirmenize bir faydam olmuş olur. Elinizde hala hazırda Xiaomi Mi, bir Mi Box S varsa muhteşem. Ha diyebilirsiniz abi ben bunu Mi Stick'te yapamaz mıyım? Şimdi Mi Stick'te U S B'den bir şey bağlayamıyorsunuz. O bir, o bir dezavantajı olduğu için açıkçası denemedim. Ayrıca güç olarak da bu cihazdan bir hayli düşük. Ee, pek bir randımanlı alabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. O yüzden Mi Box S bu konuda biçilmiş kaftan. Tabi bu sadece PlayStation bir emülatörü. Siz istiyorsanız Nintendo emülatörü de kurup oynayabilirsiniz. Belki onunla da ilgili bir video yaparım ileride. Neyse çok lafı uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduktan sonra da eğer bildirimleri açarsanız benim ürettiğim her içerikten hemen haberiniz olur. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Eğer benimle iletişim kurmak istiyorsanız Discord sunucumuza videonun açıklama kısmında mevcut. Ya da Instagram'dan yazabilirsiniz. Ya da birçok yolumuz daha var tabii ki. Teknoloji Odası nokta net forumumuza üye olup oradan iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.